Kızılcık Şerbeti dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Ömer'in ailesiyle arası düzelsin, Görkem de defolup gitsin diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca dizimizde en sevdiğiniz karakteri yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Dizimizin son sahnesinde Ömer bıçaklandı ve Ömer'in bıçaklanmasıyla beraber Ömer'e bir şey olup olmayacağını merak etmeye başladık. Ömer'e bir şey olmayacak. Hatta bu olay Ömer için iyi oldu diyebiliriz. Bu olayla beraber hem Cemal'in vedasını göreceğiz hem de Ömer'in Kıvılcım ve kendi ailesiyle arasını düzeltmesini. Dizimizin yeni bölümünde Abdullah bu küslüğü daha fazla devam ettirmek istemeyecek ve Ömer'le barışacak ve Ünal ailesinin tüm fertlerine de Ömer'le barışmalarını söyleyecek. Öte yandan Kıvılcım bu süreçte Ömer'e karşı borçlu hissedecek ve Ömer'in yanından bir an olsun ayrılmayacak. Kıvılcım'ın ilgili tavrı Ömer'in çok hoşuna gidecek ve Ömer ayağa kalkmasıyla beraber Kıvılcım'a destek olmaya devam edecek. Kıvılcım'la Ömer'in yeni bölümde birbirlerine yakınlaşacaklarını, her ne kadar bu ikili arkadaş kalmak isteseler de bunu başaramayacaklarını ve ilişkilerinin devam edeceğini düşünüyorum. Öte yandan Pembe'nin acımasız tavrı dizimizin yeni bölümünde de devam edecek ve bu tavır Ünal ailesinin fertlerinin hoşuna gitmeyecek. Özellikle de Nursema'nın. Nursema ile Pembe'nin bu süreçte sorunlar yaşayacağını ve Hafız annenin Pembe'yi dolduruşa getireceğini düşünüyorum. Pembe'nin sorun yaşayacağı bir diğer isim ise Meri olacak. Pembe bölümlerdir Meri'ye kafayı taktı ve dizimizin yeni bölümünde yapacakları Meri'yi çileden çıkartacak ve Meri evi terk edecek. Pembe bu yaptığıyla Abdullah ve Meri'yi birbirlerine yakınlaştıracak. Abdullah dizimizin yeni bölümünde Meri'ye destek olacak ve onun yanında olacak. Öte yandan Doğa her ne kadar son bölümde Fatih'in rezilliği sonrası ona tepkili olup onunla görüşmek istemese de dizimizin yeni bölümünde Doğa'nın inadı kırılacak ve Fatih'le Doğa'nın birbirlerine yakınlaşacağı anları göreceğiz. Fatih'te şeytan tüyü var. Bunca şey yapmasına rağmen Doğa her seferinde Fatih'e kanmaya devam ediyor ve Doğa gene Fatih'e gönlünü kaptırdı. Dizimizin yeni bölümünde Fatih'in sözleri Doğa'yı çok etkileyecek ve bir sonraki bölümden itibaren Doğa ile Fatih'in eski günlerde olduğu gibi sahnelerini görmeye devam edeceğiz. Umarız bu sefer Fatih Doğa'ya sahip çıkar ve tekrar Doğa'yı kaybetmez. Peki dizimizle ilgili sizlerin düşünceleri neler? Sizce yeni bölümde neler yaşanır? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Yeni gelişmelerde görüşmek üzere, hoşça kalın.